Merhaba arkadaşlar, Mis Kokulu Yemeklerim sayfasına hoş geldiniz. Bugün Kayseri yağlaması yapıyoruz. Malzemelerimiz zaten aşağı not olarak yazacağım. Soğanlarımızı öncelikle sotelemiştim ben. Zaman kaybı olmasın diye biberlerimizi ilave edeceğiz şimdi. Biberlerimizle birlikte soğanlarımızı soteliyoruz. Güzel bir şekilde kavuruyoruz. Daha sonra kıymamızı ilave edeceğiz. Sotelendiler. E, kıymamızı da ilave edebiliriz artık. Kıymamızı koyalım. Güzel bir şekilde kıymamızı tavamızın dibine yayalım. Kıymamızı da güzel bir şekilde kavurduktan sonra domates salçamızı ilave edeceğiz ve baharatlarımızı ilave edeceğiz. Salçamızı koyduk. Toz kırmızı biber, e, pul biber, karabiber ekliyoruz. Baharatlarımızla, salçamızla güzel bir şekilde kıymamızı kavuruyoruz. Domatesimizi ilave edeceğiz. Domatesimizi de döktük. Domatesle de bir güzel bir şekilde karıştıralım. Domates püresi kullanacağım ben arkadaşlar. İstiyorsanız siz bir tane daha domates ilave edebilirsiniz, domates püreniz yoksa. Bu şekilde de biraz kavuralım. Daha sonra suyunu ilave edeceğiz. Şöyle bir sallayalım. Tamam. Suyumuzu ilave edelim. Güzel bir şekilde karıştırdık. Bir su bardağı su aldı tam olarak.
Maydanozumuzu ilave ettik. İç harcımız hazır arkadaşlar. Yapım aşamasına geçebiliriz. Lavaşları tek tek güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Eşit bir şekilde kıymamızı yayıyoruz. Üst üste lavaş, kıyma, lavaş, kıyma diye gideceğiz bu şekilde. Lavaşları ben kendim yaptım arkadaşlar. Ama marketlerde hazır olarak lavaşlar satılıyor. Onlarla denedim. Onlarla da çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Kendiniz de yapabilirsiniz. Eğer lavaş yapımı paylaşmamı istiyorsanız aşağı yorum bölümüne yazabilirsiniz. Sizlerle yaptığım lavaşı da paylaşırım. Kıyma lavaş, tekrar kıyma, üst üste pasta gibi yapıyoruz. Lahmacun tadında oluyor gerçekten. Denemediyseniz mutlaka bu tarifimi deneyin. Özellikle günlerinizde, çay saatlerinizde harika bir tarif. Ortasına da sarımsaklı yoğurt genel olarak koyuluyor. Ben görsel olarak biraz koydum şu an. Üzerine maydanozumuzu ekliyoruz. Üzerini kapatıp böyle bir yarım saat bekletirsek daha güzel oluyor. Daha bir kıymalı sos lavaşa işliyor. Ben size servis için kesip göstermek istedim burada. Bir dilim alacağım. Sizlere göstereceğim katlarını. Sarımsaklı yoğurt eşliğinde.
Kaybettiğim kaderi buldum.
Harika bir lezzet. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.